Kılıçdaroğlu gelmesin de kayyum gelsin daha iyi. Ne diyorsunuz bu bakış açısının bu kadar dillendirilmesine ya da bunun ima edilmesine?
Hı hı.
Ve ne bekliyorsunuz tabii 30 Haziran'dan?
Esasında tabii Figen Hanım iyi bir hukukçu olarak hukukçu gözüyle sürecin çok güzel analizini sonuçlarıyla, olasılıklarıyla çok güzel yaptı ve tabii ki işin içine siyasi bir bakış da kattı. Onun için teşekkür ederim. Hakikaten çok aydınlatıcı bir konuşmaydı. Şimdi bakın Figen Hanım'ın da sonunda vurguladığı gibi burada bu olayın başlangıcı nedir'i konuşmak gerekiyor. Yani tamam AKP yargısı diyoruz, yargı bağımsız değil diyoruz ama o yargı işimize gelen kararı çıkarttığında da işte direndik, şu kararı çıkarttık da diyoruz. Şimdi tüm bunlar altındayken böyle bir süreç niye başladı diye bakacak olursak, bu sürecin başlamasında, bu aşamaya gelmesinde ne AKP'nin, ne AKP yargısının ne de Sayın Kılıçdaroğlu'nun bir katkısı yok. Tamamen kurultay sonrasında değişimci olan iki kurultay delegesi arasındaki bir ilişki var. Ve onların birbirleriyle olan çatışmaları sonucunda bir şikayet süreci ve bir dava süreci başladığını görüyoruz. Ve yine başlarda hukukçu Sayın Ömer Faruk Eminağaoğlu'nun da bir şikayeti var kurultayla ilgili. Sonrasında Lütfü Savaş, Sayın Lütfü Savaş, Hatay eski Büyükşehir Belediye Başkanımız müdahil oluyor. Şimdi bunların hiçbir yerinde Sayın Kılıçdaroğlu yok ve bunlar esasında bugün konuşulduğu gibi kurultay bittikten 1,5 yıl sonra ortaya çıkmadı. Kurultay bittikten hemen 2 hafta sonra bu konuşmalar, tartışmalar başladı. Hatırlayalım, 20 Kasım 2023 tarihinde Sayın Kemal Kılıçdaroğlu bir video yayınladı. Ve o videoda net bir şekilde dedi ki partimizin hileyle, hurdayla, bir takım kirli ilişkilerle bir araya getirilmesine hiçbirimiz izin vermeyiz dedi. Böyle bir şey yoktur dedi. Daha ne desin? 20 Kasım 2023'ü asla ve asla unutmamak lazım. O video zaten sosyal medyada kim ararsa rahatlıkla bulabilir. Geçtiğimiz hafta yeniden dolaşıma sokuldu. Şimdi başlangıçta genel merkez yönetimi sürekli partimize vay kayyum atanacak, kayyum atanırsa ne olur, kayyum istemeyiz derken bu hafta gelinen nokta veya son 10 gündür Sayın Kılıçdaroğlu'nun üzerinden mutlak butlan ilan edilirse Sayın Kılıçdaroğlu'nun görevi kabul etmemesi üzerine. Şimdi Sayın Çalıkuşu'nun söylediği gibi bu bir Dava süreci, mahkeme süreci ve mahkeme süreci 4-5 Kasım'daki kurultayı yok hükmünde kabul edecek olursa, yani mutlak butlan olursa 3 Kasım'a geri dönülecek. 3 Kasım'daki genel başkan Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, 3 Kasım'daki parti meclisi ve Yüksek Disiplin Kurulu üyeleri tekrar görevlerine geri dönecekler. Yani bunların tamamı hukuksal süreçler. Ancak burada üzülerek gördüğüm ve üzülerek hakikaten birçok kişi için üzülerek aynı değerlendirmeleri yapabilirim. Sayın Kılıçdaroğlu'na yönelik bir itibar suikasti var. İtibar cellatları var. Sayın Kılıçdaroğlu'nu tanıyan, tanımayan, benim tanıdıklarım, tanımadıklarım, nereden çıktığı belli olmayan insanlar özellikle sosyal medya aracılığıyla Sayın Kılıçdaroğlu üzerinden bir itibar suikasti, itibar cellatlığına soyunmuş durumdalar. Şimdi Sayın Kemal Kılıçdaroğlu 1,5 yıl öncesine kadar, yani çok yakın bir tarihe kadar bu siyasi partinin, partimizin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin 13 yıldır genel başkanlığını yapan bir kişi. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı olan Sayın Özgür Özel kadrosu, parti meclisindeki birçok arkadaş, milletvekilleri yine Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na çok yakın, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'yla çok iyi, yıllardır birlikte çalışmış çoğunluğu bu kişilerden oluşuyor. Şimdi hal böyleyken Cumhuriyet Halk Partisi'ni geçmişe doğru eleştirip o geçmişe doğru eleştirilerin tümünün Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun üzerinde ete kemiğe büründürülmesini de açıkçası haksızlık olarak görüyorum. Ben esasında şuna kafa yoruyorum ve diliyorum ki kafa yorduğum şey umut ettiğim gibi gerçekleşir. Mevcut yürüyen davalar mahkemece ya bunlar asılsız, bunların hiçbir temeli yok ve biz bunu reddediyoruz. Böyle bir sonuç çıktığında inanın Cumhuriyet Halk Partisi'nin ayrışmış kitlesinin tamamı vay nasıl böyle bir sonuç çıktı demez. Herkes mutlu olur. Şu anda herkesin ortak kaygısı bu süreç eğer ki isnat edilen suçlamalar mahkeme tarafından kabul edilirse insanlar partimizin göreceği zararı konuşuyorlar. Partimizin nasıl un ufak olabileceği, partinin nasıl toplumsal değerinin düşeceği ve bunun Sayın Kemal Kılıçdaroğlu tarafından gerçekten ağır bir yükün omuzlanacağı ve tekrardan partiyi düzlüğe çıkarma çabasının Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ve o zamanki parti meclisimize düşeceği gibi. Şimdi burada çözüm ne olmalı sorusu da önemli bence. Sürekli Sayın Kemal Kılıçdaroğlu için çıksın konuşsun, ben böyle bir görevi kabul etmem, böyle bir kağıt gelirse yırtıp atarım demek yerine Ve 2 gün önce Sayın Kemal Kılıçdaroğlu biliyorsunuz tweet attı. Bu defa da vay sen ne diyorsun? Kaç gündür bu konuşuluyor. Yani sussa bir türlü susmayı ilke olarak edindi. Ama konuşuyor, bu defa da niye konuşuyorsun? Esasında şu anda konuşması gereken partimizin genel başkanı Sayın Özgür Özel. Sayın Özgür Özel'in çıkıp partimize isnat edilen suçlar asılsızdır, doğru değildir. Hodri meydan, böyle bir şey çıkarsa işte şunu yaparım, bunu yaparım şeklinde konuşması lazım bir. İkincisi, madem ki burada iki ana özne var. Partimizin şu anki genel başkanı ve bir önceki genel başkanı. Çünkü sonuç en çok ikisini ilgilendirecek. Dolaylı olarak Kılıçdaroğlu bu işin içinde. Partinin genel başkanı olan şimdiki genel başkanımız Sayın Özgür Özel'in sorumluluğunun çok büyük olduğunu düşünüyorum. Ve Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na dolaylı yollardan konuş, işte şunu de bunu de demek yerine Sayın Genel Başkan'ın şu anda onursal Genel Başkanımız olan Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu ziyaret etmesi, kafa kafaya verip konuşmaları lazım. Ve bu erdemi göstermesi gereken kişi mevcut Genel Başkan. Gidip konuşacak. Çünkü kaygı ortak. Kaygı ne kaygısı? Türkiye'nin ana muhalefet partisi olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin, son seçimlerin birinci partisi olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin tüzel kişiliği zarar görecek. Şimdi burada kişiler gelir geçer. Gaye gider, Ali gider, öteki gelir falan. O önemli değil. Partimizin tüzel kişiliği kişilerin menfaatlerinden ve kişilerin varlıklarından daha önemlidir. Partinin tüzel kişiliği konusunda titizlik göstermesi gereken kişi öncelikle Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel ve tabii ki bir önceki Genel Başkanımız şu anda açılmış olan davada ve iddianamede mağdur olarak gösterilmesi nedeniyle, bakın bunun altını çiziyorum. Davada iki mağdur var. Mahkeme bunu belirlemiş. Bir, Cumhuriyet Halk Partisi, iki, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu. O zaman iki genel başkanın Sayın Özgür Özel'in başlaması ve ziyaretiyle gerçekleşecek olan görüşmeleri ve bu görüşmenin sonunda da partimizin geleceğine doğru yönelik en doğru kararın ne olabileceği, ne yapılabileceği konusunda ortak karar alınması. Yoksa Sayın Çalıkuşu'nun dediği gibi davanın sonunda mutlak butlan çıktığında Sayın Kılıçdaroğlu hayır ben bunu kabul etmiyorum, alın kağıdı da yırttım diyemez. Hukuksal bir süreç, beğenin ya da beğenmeyin. Üstelik Sayın Kemal Kılıçdaroğlu diyelim ki böyle bir şey yaptı, kabul etti, çok akıllısınız, sizin dediğinizi yapıyorum dedi. Daha 2 ay öncesine kadar biz partiye kayyum atanmasından korkmuyor muyduk?
Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu görevi kabul etmemesi durumunda o zaman siz görevinize devam edin çünkü Kemal Kılıçdaroğlu kabul etmedi diye bir şey yok. Başka bir şey başlayacak devamında. O başka bir şey de kayyum süreci olduğuna göre kayyum sürecini mi tercih ediyoruz? Tüm bunları bence mevcut yönetimin titizlikle değerlendirmesi gerekiyor. Geç de kalınmış olsa bile ve bir an önce Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na yönelik başlatılan, çoğaltılmaya çalışılan, köpürtülen itibar suikastından vazgeçilmelidir. Çünkü tüm bu yapılanlar partimizin tüzel kişiliğine zarar vermektedir.